Azerbaycan'ın dönem başkanlığını yaptığı Bağlantısızlar Hareketi Dışişleri Bakanları toplantısı Bakü'de başladı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan toplantıya Azerbaycanlı mevkidaşı Ceyhun Bayramov'un özel davetiyle katıldı. Gündeminde İsrail saldırıları vardı. Fidan, Orta Doğu'da barışın egemen Filistin devletinin kurulmasıyla mümkün olabileceğini vurguladı.
Esteemed ministers, dear colleagues,
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İsrail şiddetine tepki gösterdi.
this is the only valid formula for peace in the Middle East.
Başkenti Doğu Kudüs olan, İsrail ile yan yana yaşayan bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına dayanan egemen ve bağımsız bir Filistin devleti Orta Doğu'da barışın tek geçerli formülüdür.
The sooner Palestine takes its dignified place in the international community as a sovereign and equal member, the safer and the fairer place the world will be.
Filistin'in egemen ve eşit bir üye olarak uluslararası toplumda onurlu bir yer edinmesiyle dünya daha güvenli ve adil bir yer olacaktır.
Turkey also empowers effective multilateralism with her initiatives on challenges to our planet.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Azerbaycanlı mevkidaşının özel davetiyle Bağlantısızlar Hareketi Dışişleri Bakanları Koordinasyon Toplantısı için Bakü'de. Fidan, Türkiye'nin başta Ukrayna Savaşı olmak üzere dünyada barış ve istikrar için yürüttüğü diplomatik çalışmaları hatırlattı. Batı'da artan yabancı düşmanlığına dikkat çekti.
In today's world, hatred against Muslims, people of African and Asian origin, Roma, immigrants unprecedented levels.
Günümüz dünyasında Müslümanlara, Afrika ve Asya kökenlilere, Roman, Yahudi ve göçmenlere yönelik kin, nefret görülmemiş boyutlara ulaşmış, özellikle İslam'a yönelik saldırılar Avrupa'da adeta salgın hale gelmiştir.
Especially attacks on Islam have almost become epidemic in Europe.
Milyarlarca insanın kutsal kitabı Kur'an'a bayramın ilk gününde yapılan saldırıya ifade özgürlüğü kisvesi altında izin vermek milyarlarca insana açık bir hakarettir.
According to Quran, of billions of people, the very first day of Eid al-Adha, allowing, allowing it to happen under the disguise of freedom of expression.
Toplantıda konuşan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de İsveç'teki saldırıyla Fransa'da yaşananlara değindi. İslam karşıtlığının İsveç ve Danimarka tarafından desteklendiğini belirten Aliyev, Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırının kınanması gerektiğini vurguladı. Fransa'da yaşanan olayları da ülkedeki ırkçılık ve ayrımcılığın yeni bir örneği olarak değerlendirdi.